Nevin abla akşam neredeydin sen? Haklı kalabalık vardı bu kefenli arkadaşlar vardı burada, kameralar falan, televizyon gelmiş çekmiş. Duymadın?
Ulan benim bir yerden haberim yok, ben bilmem. Ne kefeni, biri mi öldü uşağım?
Vallahi bilmiyorum, kefenli gençler bizim mi?
Kefenli havesi değilsin, havesi değilsin gitsinler ağzında birkaç metre şeyde aslar da sarılsınlar ona, utanmayırlar mı?
Kefen giymişler, kimin yolunda olduklarını da bilmiyoruz. Orada bir şeyler dediler ama.
La ilahe illallah ya kardeşim, bu çarşının kalbini bozuldu ya, usulü bozuldu ya, terbiyesi bozuldu ya. Bozulduk işte, gittik ya, gittik. Sele suya gidiyorduk. Allah kahretsin. Ben yoktum orada, ben o zamanlar bunu tozu dumana kadardım. Niye çağırmadınız beni, Allah'ın aşkına olsun.
Ama vatandaş işte kendi şeyini yapıyor, tanıdı provası yapıyor.
Kendinin nesini yapayım? Otursa, her otursun aşağı, nedir bu rezillik, rezaletlik?
Yani benim de üzüldüğüm bir şey var. Yani orada 5-6 kişi çarşıbaşının sanki hepsinin öyle olduğunu böyle bir televizyon şeyleriyle çok üzüldük. Dışarıdan
Değil mi? Hatice'nin sütü.
o kadar telefonlar geliyor ki ya çarşı başında böyle bir şey biz yakıştıramadık yani.
Allah razı olsun.
Biz çarşı başını çok daha halk için kefen giyersiniz diye düşünüyorduk ama bunlar bir kral için kefen giydiler diye dışarıdan telefonlar geliyor. Çok üzüldük biz de. Ama ne diyeceksin, adam gösteri şeyini yapıyor, hakkını kullanıyor.
Ya. Daha da bir şey bulamadılar ya. Daha bir şey bulamadılar. Bunlar ben bir şey anlamadım bu dünyadan. Çekildi sancaklar dediler, adildi toplar dedi. Doldu iskefiye, pok oğlu poklar.